Merhaba ve yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün Netflix'teki çok severek baktığım filmleri size önereceğim. İki tane değişik kategori hazırladım. Öncelikle daha çok böyle derin hikayesi olan, kafanızı biraz patlatabileceğiniz güzel hikayeleri olan filmleri size önereceğim. İkinci kategoride daha çok böyle kafanızı dağıtmak istediğiniz günlerde, çok düşündünüz, yoruldunuz, biraz bir kafa dağıtayım, çok düşünmeyeyim, biraz bir güleyim dediğiniz günlerde bakabileceğiniz güzel filmleri size önereceğim. Öncelikle ilk kategorimizle başlayalım. Daha böyle enteresan konuları olan filmlerle. Vicky Cristina Barcelona diye bir filmle başlıyoruz. Gülebileceğiniz, biraz da böyle düşünebileceğiniz güzel bir konusu var aslında. Kadın ve erkeğin arasındaki ilişki ama bunun yanı sıra kadın, iki kadının arasındaki ilişki, yani kadın kadına neler yapabiliyor. Çok güzel, böyle sanatla da ilgili olan, biraz bir böyle belki hepimizin kendini görebileceği bir film değil ama başka insanların hayatına biraz daha böyle bakabilirsiniz. Çok sevdiğim üç tane oyuncu bu filmde var. iki bin sekiz yılında çekilmiş, daha doğrusu iki bin sekiz yılında çıkmış bir film. Bu filmde çok sevdiğim iki tane kadın oynuyor. Scarlett Johansson zaten çok beğendiğim bir kadın, çok beğendiğim bir oyuncu. Onun yanı sıra Penelope Cruz, iki tane çok güçlü oyuncunun oynadığı bir film. Konu iki tane kız arkadaş Barcelona'ya tatil yapmaya gidiyor. Orada aynı insana aşık oluyor. Ondan sonra ama görüyorlar ki bu adamın karısı bir yerden ortaya çıkıyor ve o üçlünün arasında, dörtlünün arasında yaşanan hikayeler hem biraz komik hem de biraz enteresan. İkinci filmim Green Book. bin dokuz yüz altmış iki senesinde olan bir olayı anlatıyor. Çok ünlü, çok iyi bir piyanistin hikayesi. Bu hikayenin içindeki önemli olan şeylerden birisi bu piyanistin Afro-Amerikan bir piyanist olması ve Amerika'da konser verirken neler geliyor başına bunları anlatıyor. Kendini korumak için yanına beyaz olan bir bodyguard arıyor ve onu ne olursa olsun çok güzel koruyacak bir insana ihtiyacı var ve bu vakit içinde olan hikayeler, bu iki insanın arasında olan hikayeler gerçekten hem insanı çok böyle düşündürüyor. Neden böyle şeyler var dünyamızda? Bin yüz yıllardır neden böyle şeyler oluyor? Sadece bir ten rengi yüzünden neler gelebiliyor insanın başına?
Çok güzel anlatıyor, kesinlikle bakmanız gerek. Üçüncü film çok güzel gülebileceğiniz bir film. Eşinizle birlikte bakabileceğiniz bir film. İsmi Murder Mystery. Çok gerçekten komik. İsmini duyunca insan Murder Mystery nasıl komik olabilir diye düşünüyor ama gerçekten acayip güleceğiniz çok güzel bir film. Güzel sanatçılarla çekilmiş bir film. Başrolünde Jennifer Aniston ve Adam Sandler oynuyor. İkisi bir çift. Bir gün evlilik yıl dönümleri geliyor ve adam bunu unutuyor ama eşine yine de bir hediye yapmak istiyor. Uzun senelerdir bir Avrupa gezisi yapmak istiyorlar. Bir türlü bu Avrupa gezisi yapacakları tekneye biniyorlar ve bu teknede o kadar çok komik şeyler oluyor ki konu aslında teknede birisi ölüyor. Kim bu insanı öldürdü diye oradan oraya düşünürken birkaç kişi ölmeye başlıyor. Ama hikayeyi öyle komik yapmışlar ki kesinlikle çok zevk alabileceğiniz, çok gülebileceğiniz ve iyi oyuncularla çekilmiş güzel bir film. Bu kategoriden son filmim Intouchables. Konu şu, bir yanda çok zengin ama çok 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 hasta bir adam var. Öbür yanda genç bir adam ailesini ve kendisini bir türlü tok tutabilme savaşı içerisinde olan bir adam. İş arıyor ama bir türlü iş bulamıyor. Bazı nedenlerden dolayı hasta olan adam ona günlük hayatında yardım edecek birisini arıyor. Bu arayış içerisinde zorunlu olarak genç adam bu iş görüşmesine gidiyor. Zaten siz de beni almayacaksınız, siz de beni dinlemeyeceksiniz. Sadece şu kağıdımı imzalayın ki işsizlik parasını yine de alabileyim diye oraya gidiyor. Ve bir türlü işler öyle gelişiyor ki bu işe alınıyor ve bu iki adamın arasındaki çok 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 güzel arkadaşlığın başlangıcı oluyor. Bütün film boyunca bu arkadaşlığı görüyorsunuz ve gerçekten bazı yerlerinde ağlayabilirsiniz, bazı yerlerinde gülebilirsiniz. Çok güzel bir film, kesinlikle bakmanız gerek. İkinci kategoriyle devam edelim. Size şimdi gülebileceğiniz, kafanızı biraz böyle dağıtabileceğiniz iki tane film önereceğim. Bir tanesi Isn't It Romantic? Gerçekten çok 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 komik, çok gülebileceğiniz bir film. Başrolünü Rebel Wilson oynuyor. Zaten çoğunlukla çok komik filmlerde oynuyor. Bence çok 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 severek izlediğim oyunculardan birisi. Çoğunlukla Rebel Wilson filmleri zaten böyle başta atmalık çok komik filmler. Konu şu, Rebel Wilson mimarlık bürosunda çalışıyor ve etrafındaki insanlara o kadar iyi davranıyor ki etrafındaki insanlar ama maalesef iyi niyetini kullanıyor. Kazadan sonra kendini bambaşka bir dünyanın içinde buluyor. Hiç kimse onun iyi niyetini Kendi için kullanmıyor. Bütün erkekler ona aşık. İş yerinde en güzel projeler ona veriliyor. Romantik komedileri sanki böyle filmden saymamaya başlıyor kendisi. Ama bu filmin içinde uyanıyor. Çok güzel, çok komik bir şekilde çekilmiş bir film. İkinci film olarak Crazy Rich filmini size öneriyorum. Başka bir dünyaya dalmak istiyorsanız bu filme bakabilirsiniz. Başka ülkelerdeki kültürler nasıl bir bakmak istiyorsanız kesinlikle bu filme bakın. Hem komik yapılmış, böyle biraz kesinlikle abartılmış ama seyirciyi yine de böyle azıcık bir düşünmeye yönlendiren çok güzel bir film. Filmin sonunda acayip pahalı, çok güzel, çok büyük bir düğün var. İki değişik ailenin arasında çıkan problemler ve onun sonunda birbirini çok seven iki insanın yaşadığı çok güzel bir hikaye. Netflix'te baktığım dizileri de öğrenmek istiyorsanız aşağıya yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz bunu bana lütfen gösterin. Her salı yeni bir videoyla karşınızdayım. Haftaya görüşürüz.